Şimdi koronavirüsle mücadelenin psikolojik boyutunu da konuşacağız. Özellikle havalar ısınmaya başladı. İnsanlar dışarıya çıkmak istiyorlar. Evlerde bunaldılar ama evlerde kalmaya bir süre daha devam etmemiz gerekiyor. İşte tüm bunları konuşacağız. Nasıl kendimizi koruyacağız? Psikolojik olarak neler yapmamız gerekiyor bu süreçte? Psikolog Ahmet Yılmaz karşımızda. Sayın Yılmaz, iyi geceler, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi geceler, hoş buldum. Teşekkür ederim.
Şimdi koronavirüsle mücadele kapsamında evlerde duruyoruz. Çok fazla sevdiklerimizle görüşmüyoruz. Biraz daha yalnızlaştık bu süreçte diyebiliriz.
Hı hı.
Şimdi özellikle havalar ısındı. Dışarısı çok cazip gelmeye başladı. Bazılarımız çıkıyor, önlemleri çok fazla umursamıyor ama evlerde kalmaya devam etmek gerekiyor.
Hı hı.
Mecbur kalmadıkça dışarıya çıkmamak gerekiyor ama tabii bu işin bir de psikolojik bir boyutu var. Şimdi bu süreçte kendimizi rahatlatmak için neler yapabiliriz?
Evet, baharla birlikte aslında normalde o bahar havaların ısınmasıyla birlikte insanlar dışarıya çıkmak, o kışın vermiş olduğu sıkılganlıktan, o evde hapsolmadan geçiş süreci olurdu bahar bizim için. Bu sene biraz farklı oldu. Orada evde kalmamız gerekiyor. Bu da tabii ki insanlar psikolojik olarak da o bunalmaya doğru iten bir süreç oluyor. Burada 2 aylık bir süreç, 2 aydır evde kaldı herkes. Birçok alışkanlıklardan vazgeçmek zorunda kaldık, sosyalleşemedik. İşte Türk kültüründe piknik vardır. İşte hafta sonları havayı azıcık sıcak gördüklerinde pikniğe giderler, parklara giderler, işte AVM'ye gidilirdi. Bunları aslında bir an önce kişilerde tahammülsüzlük başladı ve bir an önce dışarı çıkmak istiyorlar. Havalar da ısınınca tabii ki orada fizyolojik olarak da biyolojik olarak da bizde bazı belirtiler ortaya çıkıyor. Bu da tabii ki yine bunun bir süreç olduğunu, hani havalar ısınsa bile bizim için geleceği düşünüp de, yani biz aslında bunu güven için, çocuklarımız için, ilerideki günleri daha iyi geçirebilmek için evde kalıyoruz diye düşünmek gerekiyor. Eğer bunu biz evde hapsolduk, işte dışarı çıkamıyoruz, işte bu hayat nasıl böyle devam edecek, işte hep yazın böyle mi kalacak diye düşündüğümüzde, yani negatif ve olumsuza doğru yorumladığımızda bu bizi psikolojik olarak daha kötü etkilemeye başlar.
Evet, peki ne yapacağız? Evlerde de artık 2 aydır yapılacak olan çoğu şeyi yaptık.
Hı hı.
Kendimize başka yeni uğraşlar mı bulmamız gerekiyor? Ya da kendimizi nasıl motive edeceğiz? Bunun için önerileriniz var mı?
Ya evet, hep söylediğimiz şeyler vardı. Bunlar da artık insanlar da sıkıldı. Yani kitap oku, tamam kitap okudular, bitti. İşte çocuklarla oyun oynayın, o da bitti. İşte film izleyenler, dizi izleyenler artık yeter demeye başladı. Bize de geliyor artık, çok sıkıldık diyorlar. Kabullenmek gerekiyor biraz. Yani burada o hani kabullenip, sebat edip bir şekilde bunun yavaş yavaş, hani burada zaten normalleştirmenin kastı da bu. Yani normalleştirme derken bakın yavaş yavaş hayat normale dönüyor. Bunun bir aşama olduğunu düşünmek gerekiyor. Çünkü mesela 20 yaş altına kademeli bir izin verildi. 65 yaş üstüne kademeli bir izin verildi. Hani aslında biraz gevşemeye doğru gidiyor. Biraz hayatımız normale doğru dönmeye başlıyor. Burada içeriden gelen o dürtüsel hızlı bir değişim, yani hemen değişsin isteğini biraz durdurmak gerekiyor. Yani kendi kendimize onu söylemek gerekiyor. Evet, bu bir süreç. Aceleci davranmadan o dürtüleri sakin tutarak değişim yapmak gerekiyor. Zor çünkü herkesin elindeki şey materyal bitti.
Evet.
Yapacak şeyler kalmadı artık.
Evet, doğru, doğru söylüyorsunuz. Bir de şimdi kontrollü sosyal hayat. Gevşemeye başlayacağız ama bir süre daha kontrollü olacağız.
Hı hı.
Yeni normallerimiz olacak. Bu normallere alışmak da bizim için yine psikolojik olarak buna hazırlamamız gereken bir durum olduğunu düşünüyorum. Ama siz ne düşünüyorsunuz? Çünkü her şey geçtiğimiz yıl yaptığımız her şeyden çok çok farklı olacak. Ve biz buna alışmak durumundayız.
Hı hı.
Bunun da en başı kabullenmek mi olacak?
Öncelikle 3 döneme ayırıyoruz biz bunu. Karantina öncesi, karantina dönemi ve karantina sonrası. Karantina öncesindeki bir hayatımız vardı. Sonra karantina aşamasına geçerken zorlandık. Burada en çok zorlananlar da bazı gruplar oldu. Kronik hastalığı olanlar, işte çalışmalar yapılıyor mesela dünyada ve şu görülüyor. Kronik hastalığı olanlar, psikiyatrik rahatsızlığı olanlar, ekonomik yönden hani çok refaha sahip olmayanlar, çocuk olarak işte tek çocuklu olanların 4-5 çocuklu olanlara göre daha zor geçirdiği karantina ile ilgili bulgular var. O süreci geçtik. Şimdi karantina dönemine girdik. Karantina döneminde de bir şeyler değişti hayatımızda. İşte sosyal medya kullanımımız arttı. Güven sıkıntısı yaşadı insanlar. Gelecekle ilgili kaygı yaşamaya başladılar. Ve deprem gibi, sel gibi felaketlerde aslında kısa süreli travma yaşarız. Ancak salgın gibi uzun süreli yerlerde travma sonrası stres bozukluğu dediğimiz süreç oluyor sonrasında ya da akut stres bozukluğu yaşanıyor. Bu dönemde tabii ki bazı alışkanlıklar değişti. Yeme alışkanlıklarımız değişti. Uyku düzeni çok bozuldu. Bize gelen danışanlara baktığımızda uyku sorunu yaşayanlar, işte yemeyle ilgili yeme problemi yaşayanlar, takıntısı olanlar mesela obsesif kompulsif dediğimiz o temizlik takıntısı bazılarının alevlendi ve kaygı bozukluğuna doğru gidiyor. Şimdi bu kişilerin normale dönmesi tabii ki biraz zaman alacak. Burada da karantina sonrası sürece bakıldığında bu 3 ayla 3 yıla kadar uzayan bir süreç oluyor. Yani bazı kişilerde maalesef normal hayata dönmek 3 yılı bulabilecek. O kişilerin tekrar güven sağlaması, kalabalık ortamlara girmesi biraz zaman alacak. Burada gerekirse eğer destek almak da gerekiyor. Yani alışkanlıklarımız maalesef karantinadan sonra, salgından sonra bir süre daha devam edecek. O Bizdeki değişiklikler.
Evet.
Psikolojik süreci de tabii devam edecek burada.
Tam da bu noktada Birleşmiş Milletler'den de Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres bir görüntülü mesaj paylaşmıştı.
Hı hı.
Hükümetler artık vatandaşlarına psikolojik destek vermeliler. Çünkü insanlar hasta oldular, yakınlarını kaybettiler, işlerini kaybettiler. Bu süreçte psikolojik desteğe ihtiyaçları olacak demişti. Sizin de söylediğinizi destekler boyutta. Çünkü 3 yıla kadar bir iyileşme süresinden bahsediyorsunuz.
Evet.
Bu korkuları atlatma süresinden bahsediyorsunuz. Bu konuda belki de yine bu hükümet tarafından yapılacak olan psikolojik destekler de daha fazla yaygınlaştırılabilir.
Şimdi sivil toplum kuruluşlarında, derneklerde, işte üniversitelerde, Türk Psikiyatri Derneği'nde, Psikologlar Derneği'nde şimdiden başlayan online destek hatları kuruldu ve devlet de, hükümet de bunu yapıyor. Burada gerçekten önemli çünkü karantina sonrası bakın hastalığa yakalanıp da sonrasında çevresinden damgalanan kişiler olacak ve uzun süre kişiler bunlardan uzak durmaya çalışıyorlar. Yapılan şeylerde diğer ülkelere baktığımızda yani damgalanma oluyor. İşte sağlık çalışanların normal hayata dönmesi, ekonomik yönden sıkıntı yaşayanların normal hayata dönmesi maalesef bir süreç alıyor ve burada aslında bakınca tamam biz ekonomik kaygı üzerinde duruyoruz, işte en çok o konuşuluyor ancak diğer taraftan ruhsal bozukluklar da çok önemli. Onlar için ciddi anlamda bir desteğin sağlanması gerekiyor ki kişiler, toplum normale dönebilsin, sağlıklı bir şekilde hani gidebilelim. Burada evet herkesin işbirliği içerisinde psikolojik destek sağlaması gerekiyor.
Evet, tüm bunlarla birlikte daha doğrusu hastalık korkusu yaşayanlar da var. Örneğin işte aslında çok iyi olan ama işte sırtı ağrıyan, öksürmeye başlayan, nefes darlığı çeken, bunlar belki de psikolojik olarak tabii ki hasta olmayan ama kendisini hasta gibi hisseden insanlar var.
Hı hı.
Hastalık korkusuyla yaşayan insanlar da var. Bu insanlar için neler önerebilirsiniz? Bu korkudan nasıl sıyrılabilirler?
Hı hı. Şimdi burada mevcut kaygı bozukluğu olan kişilerde, o evhamlı kaygısı olan kişiler normalde zaten hayatta devam ederken bir yerlerinde bir hastalık, bir ağrı olduğunu, bir sızı olduğunu bunu felaketleştiriyorlardı. Ve bu toplumda şey söyleniyordu işte ya bak sen abartıyorsun, ancak bu pandemi döneminde, salgın döneminde kaygı bozukluğu olan kişilerin kaygıları normalleşmeye başladı ve kişiler şöyle düşünüyorlar. Demek ki benim kaygım normal. Aslında o dediğiniz psikolojik kaygıyı, psikolojik rahatsızlığı bu dönemde normalmiş gibi düşünmeye başlıyorlar ve bu gittikçe devam ediyor. Ve stres anında beyin savaş ya da kaç dediğimiz bir mekanizma, sempatik sinir sistemi devreye sokuyor ve uzun süre maruz kaldığında bu sefer bazı işte cilt hastalığı gibi, migren gibi ya da ülser gibi, gastrit gibi hastalıklara neden oluyor. Burada kişilerde eğer aşırı kaygı varsa o kaygıyla ilgili destek alması gerekiyor ki bizi başvuranlarda şu an en çok gördüğümüz o kaygı bozuklukları alevlenmeye başlamış. Yani eskiden varsa eğer öyle bir tarafı, bu dönemde aşırı derecede kaygı hissetmeye başladılar.
Bu dönemde destek almak gerekiyor ve kaygı destek almadığında bazen gittikçe artan bir süreci ve bedensel bazı problemlere neden olabiliyor. Yani o kişinin kendisindeki o gittiğinde bir sıkıntı yoksa eğer, dahiliye gitti, kardiyoloğa gitti, birçok yere gitti, gezdi, baktı.
Evet.
Bir sıkıntı yoksa eğer orada psikolojik olarak kaygının nedeni olduğu, stresin nedeni olduğu bir rahatsızlık var demektir.
Evet, bir de şöyle bir durum var Sayın Yılmaz. Şimdi çok fazla önlem alan kişiler diğerlerini önlem almıyor gibi görüyor ve bir şekilde düşmanlaştırıyor o kişileri. İşin bir de böyle boyutu var. Çünkü hepimiz birbirimizi etkilediğimiz için toplumda ben her türlü önlemi alıyorum ama karşımdakinin almadığını görüyorum ve o kişi artık benim için bir düşman oluyor.
Hı hı.
Böyle de bir bakış açısı gelişti toplumda. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi evet, bu mesela o takıntılı, obsesif dediğim kişilerde mesela o güvenlikli alan ve kişilerin o kontrollü olması çok önemlidir. Mesela şimdi 20 saniye el yıkamamız gerekiyor. Ancak siz 40 saniye yıkadığınızda bunun çok bir etkisi olmuyor. Yani 20 saniye yıkadıysanız yeterli. Evin içindeyseniz eğer el yıkamanız da çok sık gerekmiyor. Çünkü evdesiniz, dışarı çıkmıyorsunuz ama bazı kişilerde o felaketleştirme, o takıntıyla birlikte diğer insanlara karşı bir kontrol oluşmaya başlıyor. Yani karşısındaki insan eğer normal davranıyorsa, önlemini alıyorsa eğer onu yine yetersiz görüyor. Ama tabii ki ben de şimdi dışarı çıktığımda yolda giderken bakıyorum maskesiz gezenler, işte 4-5 kişi bir araya gelmişler, işte hiç maske yok, işte bir kalabalık ortam oluşmuş. İster istemez öfke hissetmeye başlıyoruz. Neden? Çünkü onların yüzünden bizim yaşam kalitemiz bozuluyor. Bir sıkıntı yaşıyoruz ve o suçlama, o hani onların yüzünden bizim konforumuzun bozulması öfkeye neden oluyor. Burada ikisini biraz ayırmak gerekiyor. Yani bazı kişilerde abartılmış bir öfke, karşı tarafa karşı abartılmış bir kontrol oluyor. Ama bazılarında ise evet, sorumsuz kişilere karşı bir öfke, bir tepki oluşuyor. Eğer karşı taraf dikkat ediyor, normal davranıyor, önlemini alıyor, maskesini takıyor, sosyal mesafeye dikkat ediyorsa eğer, orada hala biz ona karşı bir öfke hissediyorsak o aslında bizim yine kaygı ve takıntıdan kaynaklı bir sorunumuz olabilir.
Evet, peki. Çok teşekkürler Sayın Yılmaz değerlendirmeleriniz için. Çok sağ olun. Evet, psikolog Ahmet Yılmaz'la konuştuk.
İyi yayınlar.
Koronavirüsün psikolojimize de etkileri oluyor elbette. Nasıl başa çıkacağız? Neler yapmamız gerekiyor? Sayın Ahmet Yılmaz'ın tavsiyelerini aldık.